Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakanımız Göktaş, toplam iki milyar dört yüz kırk sekiz milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş, bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla bu ay toplam iki milyar dört yüz kırk sekiz milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladıklarını açıkladı. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, bakanlık tarafından sunulan en önemli toplum temelli bakım hizmet modellerinden biri olan evde bakım yardımının iki bin altı yılında engelli bireylerin öncelikle aile yanında desteklenmeleri düşüncesiyle başlatıldığını hatırlattı. Evde bakım yardımı ile bakıma ihtiyaç duyan ağır engelli yakını olan ve bakımını üstlendiği için çalışamayan vatandaşların desteklendiğini belirten Göktaş, bakanlık olarak engelli bireylerin eğitim, sağlık, güvenlik, istihdam gibi temel haklarına tam olarak ulaşmaları için hak temelli bir bakış açısıyla politikalar geliştiriyoruz, dedi. Bakan Göktaş, evde bakım yardımı kapsamında iki bin yirmi üç yılı Ocak-Temmuz dönemi için tam bağımlı durumdaki engellisine evde bakmak isteyen ailelere aylık dört bin üç yüz otuz altı T L nakdi yardım yapıldığını belirterek şunları kaydetti. Bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam iki milyar dört yüz kırk sekiz milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Bu ay beş yüz yetmiş bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Bakanlık olarak engellilik alanındaki Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olmasını çok önemli görüyoruz. Bu kapsamda hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonumuz ile engelli bireylerin kendi sosyal çevrelerinde, ayrımcılığa uğramaksızın toplumsal yaşamın her alanına aktif ve bağımsız bir şekilde katılımlarını sağlayacağımızı vurgulayarak, ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.